Merhaba, bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. En çok işlem gören varantlar listemize baktığımızda Brent petrol varantlarının ağırlığı görülüyor. Brent petrol 85 ve 90 kullanım fiyatlı Ekim vadeli alım ve 70 kullanım fiyatlı Kasım vadeli satım varantları öne çıkıyor. Diğer ilgi gören varantlarımız BIST 30 Endeks 1500 kullanım fiyatlı Ekim ve Kasım vadeli varantlarımız oldu. Aselsan'daki yükseliş hareketi sonrasında yatırımcılarımız piyasa yönünün aksine 15.90 kullanım fiyatlı Kasım vadeli satım varantında işlem gerçekleştiriyorlar. Genel tabloda sanayi varantlarının banka varantlarına göre daha çok tercih edildiğini de söyleyebiliriz. Piyasa tarafında ise Evergrande krizi ve enerji fiyatlarındaki artış gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Bugün ABD'de açıklanacak enflasyon verileri ve FOMC toplantı tutanakları fiyatlamalar açısından kritik olacak, piyasalarda volatilite artabilir. Dün sanayi üretimi aylık %5.4 ve yıllık %13.8 artışla beklentilerin üzerinde geldi. Veri sonrasında büyümenin güçlü geleceğine dair beklentiler arttı ancak kurda gevşeme görülmüyor. Diğer yandan IMF, Türkiye için 2021 yılı büyüme beklentisini %9'a yükseltti. Yurt içinde haftaya gerçekleşecek olan Merkez Bankası kararı da önemli başlıklar arasında ve piyasaların yakın takibinde yer alıyor. Strangle stratejisi. Kullanım fiyatları farklı, vadeleri aynı olan bir call ve bir put varantının satın alınmasıyla oluşturulan stratejidir. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.